Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok merak edilen bir araç modeli olan Volvo'nun tamamen elektrikli kompakt S U V X otuzu tanıtacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Giriş seviyesi bir elektrikli otomobil olarak Türkiye'ye yüzde on Ö T V avantajıyla geliyor. Konuşmamızın başında belirtelim, E X otuz yalnızca ultra donanım seviyesiyle sunulacak ve agresif siyah tavanlı cam tavan gibi şık detayları içeriyor. Girişte Volvo E X otuzu dışarıdan ve içeriye kısaca tanıyalım. Ardından teknik özellikler, fiyat kampanya bilgileri, rakip analizleri ve Volvo'nun Türkiye stratejisiyle devam edelim. Volvo X otuzun dış tasarımı İskandinav zarafeti anlayışını yansıtıyor. Dış hatları sade ve dengeli, opsiyonel siyah tavanlı spoileri sportif bir duruş kazandırırken aerodinamik verimliliği artırıyor. Yerden yüksek S U V yapısına rağmen kompakt boyutları şehir içinde kullanımı kolaylaştırıyor. Ön farlarda Volvo'nun imza torun çekici L E D tasarımını görüyoruz. Ayarlanabilir yükseklik ve otomatik kısa uzun far geçişi konfor sağlıyor. Aracın bagaj kapasitesi de tatmin edici. Normalde üç yüz on sekiz litre, arka koltuklar katlandığında bin litrelik geniş hacme çıkıyor. Bu segmentte sınıfına göre iyi bir değer. İç mekanda da Volvo sadeliği hakim, gösterge paneli ve kokpit fonksiyonel ve minimal bir tasarımla düzenlenmiş, kabindeki gereksiz karmaşıklık azaltılarak sürücü odağı güçlendirilmiş. on iki virgül üç inç büyüklüğündeki tablet stili dokunmatik ekran sürücü bilgilerini ve multimedya sistemi tek ekranda bir arada sunuyor. Bu bilgi eğlence ekranı üzerinde Google Haritalar, Google Asistan ve Play Store gibi yerleşik Google hizmetleri dört yıl ücretsiz olarak kullanıcılara sunuluyor, sınırsız veri dahil. Ön koltuklar Volvo kalitesini yansıtacak biçimde ergonomik ve yastıklama konforuna sahip. Arka koltuklar ise sürükleyici panoramik tavan camının getirdiği ferahlığı yaşatıyor. Sonuç olarak dışarıdan bakıldığında kompakt görünen E X otuzun içine girince ferah bir beş kişilik yaşam alanı sizi karşılıyor. X otuz iki güç aktarma seçeneğiyle geliyor. Tek motor Extended Range, arkadan itişli ve çift motor Performance, dört tekerlekten çekişli. Her ikisinde de tescilli batarya kapasitesi altmış dokuz kilowatt saat olarak belirlenmiş. Tek motor R W D yüz elli kilowatt, iki yüz dört beygir. altmış dokuz kilowatt saat batarya ile menzil dört yüz yetmiş beş kilometreye kadar W L T P çıkabiliyor. Yakıt tüketimi ortalama on yedi kilowatt saat bölü yüz kilometre olarak açıklanmış. sıfır ile yüz kilometre bölü saniye hızlanması altı virgül beş saniye sürüyor ve azami hızı yüz seksen kilometre saat. Tek motorda güç arkadaki tekerleklere iletiliyor. Bu versiyon yüzde on Ö T V dilimine girecek yüz elli kilowattlık motoruyla düşük vergi avantajı sağlıyor. Çift motor A V D üç yüz on beş kilowatt dört yüz yirmi sekiz A T H P. İki elektrikli motorun toplam gücü üç yüz on beş kilowatt, yaklaşık dört yüz yirmi sekiz A T H P. dört yüz yirmi sekiz horsepower. Batarya aynı altmış dokuz kilowatt saat ama ağır sistem nedeni ile menzil yaklaşık dört yüz elli kilometre olarak belirlenmiş. Ortalama tüketim on yedi virgül beş kilowatt saat bölü yüz kilometre.
civarı. Bu güçlü versiyon sıfırdan yüze yalnızca üç virgül altı saniyede ulaşıyor. Motorlar dört tekeri de dengeli biçimde sürüyor. E C U'dan gelen sinyallere göre gerektiğinde tekerlekler arası dengeyi optimize ediyor. Her iki versiyonda da batarya hızlı şarj teknolojisi mevcut. D C yüz yetmiş beş kilowatt saat şarj ile yüzde ondan yüzde seksene dolum sadece yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz dakikada tamamlanabiliyor. Örneğin tek motorda yirmi yedi dakika, çift motorda yirmi sekiz dakika gibi değerler veriliyor. yüzde on yüzde yüz tam şarj içinse yaklaşık yetmiş dakika seviyesinde bir süre gerekiyor. Hızlı A C şarj desteği yaklaşık on bir kilowatt'ta var. Gündelik kullanımda G C yüzde sıfırdan yüzde yüze yedi sekiz saatte dolum mümkün. X otuzun Türkiye lansmanında tek donanım seviyesi Ultra olarak sunulacağı belirtiliyor. Dolayısıyla her E X otuz Ultra paketindeki zengin donanımla geliyor. Ultra pakette panoramik cam tavan, üç yüz altmış derece kamera, üç boyutlu görünüm dahil, Pilot Assist, şerit orta uyumlu adaptif hız sabitleyici, Park Assist gibi sürücü destek sistemleri gibi özellikler standart. Örneğin donanım habere göre Ultra paketi panoramik tavan, üç yüz altmış derece kamera ve Pilot Assist gibi gelişmiş özellikleri içeriyor. İç mekanda kablosuz bağlantılar, dijital anahtar, telefon uygulamasına anahtar yükleyebilme gibi modern kolaylıklar da sunuluyor. Türkiye lansman fiyatı ise yirmi beş Haziran iki bin yirmi beşteki tanıtımda resmi olarak açıklanacak. Henüz kesin rakam verilmemiş olsa da uzmanlar vergiler göz önüne alındığında giriş modeli için bir virgül yedi ile bir virgül dokuz milyon Türk lirası civarı bir etiket bekliyor. Bu da B M W i X bir veya Tesla Model Y Buzz gibi büyük rakiplerine yaklaşan veya benzer bir seviyeye işaret ediyor. Şu an için Volvo Car Finance tarafından duyurulmuş özel bir kredi kampanyası bulunmuyor. Ancak elektrikli otomobiller için bankaların avantajlı kredileri veya sıfır kilometre araç kampanyaları olabiliyor. Bu tür fırsatlar için yetkili satıcılarla görüşmekte fayda var. Tesla Model Y E X otuz bir üst segment olarak görülebilecek bir rakibi. Model Y dual motor versiyonlarında dört yüz elli beş beygir gücüne varan güç beş yüz kilometre menzil sunuyor. Türkiye'de giriş seviyesi R W D modelinin fiyatı yaklaşık bir virgül seksen yedi milyon Türk lirası civarında. Haziran iki bin yirmi beş. Model Y çok hızlı şarj, iki yüz elli kilowatt D C'ye kadar ve geniş bagaj yaşam alanı avantajı sunarken kompakt boyutlu E X otuz daha şehirçi, kolay park edilebilir. Ayrıca Volvo'nun tipik güvenlik teknolojileri, yaya algılama, otomatik fren gibi Tesla'nınkilerden farklı karakterde. Performans açısından E X otuz Twin versiyonu da oldukça atik, sıfır yüz kilometreyi üç virgül altı saniyede alıyor ki bu pek çok rakibinden üstün bir değer. Genel olarak Ekstrem otuz segmentinde fiyatını ve genişleyen vergi avantajını, örneğin yüzde on Ö T V avantaja çevirerek iddialı konumlanıyor. Rakiplerine göre premium algısı yüksek, güvenlik donanımları fazla, Ar-Ge ve yazılım altyapısıyla teknoloji vadeden bir oyuncu olarak öne çıkacak gibi görünüyor.
Volvo Türkiye E X otuzu özel bir stratejiyle piyasaya sürüyor. yüzde on Ö T V dilimi avantajını elde etmek için modelin giriş versiyonuna Türkiye'ye özel yüz elli kilowattlık yaklaşık iki yüz dört beygir bir motor entegre ediliyor. Bu hamleyle aracın Ö T V matrahı düşürüldü ve bir nokta altı milyon T L üzeri bir başlangıç fiyatı olasılığı engelleniyor. Volvo Türkiye Genel Müdürü Alican Emiroğlu da E X otuzun Türkiye planlarının büyük bir titizlikle hazırlandığını belirtti. Bunun yanı sıra E X otuzun üretimi Çin ve Belçika'da yürütülüyor. Donanım Haber'e göre Belçika'daki Gent fabrikasında üretim başladıktan sonra ilk iki aylık partide araçların yüzde yetmişinin Türkiye'ye yönlendirileceği açıklandı. Yani Türkiye E X otuz için öncelikli pazarlardan biri konumunda. Lansmanda toplanan peşin taleplere göre teslimatlar Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren başlayacak. Volvo'nun global stratejisi de E X otuzu geniş kitlelere ulaştırmaya odaklanıyor. Şirket C E O'su Jim Rowan, E X otuzu dünya genelinde cazip bir fiyat noktasında satma niyetinde olduklarını ve bu şekilde daha fazla insanın elektrikli bir Volvo'ya geçişini kolaylaştırmayı hedeflediklerini belirtiyor. Dolayısıyla Türkiye'de de E X otuz uygun fiyat performans dengesi ve düşük vergi sayesinde markayı daha geniş kitlelere tanıtacak bir model olarak görülüyor. Kısacası Volvo E X otuz Türkiye'de giriş seviyesi premium bir elektrikli S U V olarak lanse ediliyor. Tasarımında Volvo'nun klasik İskandinav çizgileri hissedilirken teknolojik donanımı ve güvenlik altyapısı bu sınıftaki birçok araçtan önde. Teknik açıdan dört yüz yetmiş beş kilometreye varan W L T P menzili ve dakikalar içinde yapılan hızlı şarj günlük kullanımda rahatlık sağlayacak. Eğer lansman fiyatı bir nokta yedi ile bir nokta dokuz milyon Türk lirası bandında açıklanırsa bu fiyatla benzer kapsamdaki Hyundai Kona gibi rakiplere kıyasla cazip görünebilir. Aynı zamanda Tesla Model Y gibi daha büyük araçların fiyatına yakın olacağından E X otuzun küçük Tesla benzetmeleri de yapılabilir. Ancak Volvo'nun önceliği güvenlik ve konfora verdiği önemle biraz farklı bir kullanıcı kitlesine hitap etmek. Sonuçta E X otuz Volvo kalitesini daha erişilebilir hale getiren bir model olarak Türkiye pazarına adım atıyor gibi görünüyor. Tüm bu detayları göz önüne alarak E X otuzun Türkiye lansmanını yakından takip etmeye değer buluyoruz. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.